Three, two, one.
Go.
Are you ready? Are you ready? Ready, set, go. Are you ready? Are you ready? Ready, set.
Go.
Everyone watching, we up in the game. Shooting our shot, yeah, we ready to play. Looking at power, no, we can't be tamed. Remember the name. Leveling up, yeah, we breaking the chains. Playing with fire, don't rattle the cage. Pushing the limit, whatever it takes. This is the moment where legends are made. This is where legends are made. Three, two, one.
Go.
Herkese merhaba. Erkay Otomotiv Jeep satış danışmanınız Kübra İperli ben. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün konuklarımız Jeep Compass ve Jeep Renegade. İki araçtan da detaylıca bahsediyor olacağım ama videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Evet, bugün hem Renegade hem Compass ile birlikteyiz. İki aracımız da bir nokta beş litrelik bir motora sahip, yüz otuz beygir gücünde, dört çarpı iki önden çekiş sistemine sahip ve iki yüz kırk Newton metre tork gücünde. Genel olarak araçların motor ve şanzımanları birbiriyle aynı olsa da hacimleri ve kullanım sürüş keyifleri birbirinden çok farklı. Araçlarımız öncelikle eski motor ve şanzımanlarına nazaran hem mild hibrit hem de yedi ileri. İki araç için de kalkışlarda, beklerken, park pozisyonlarında, geri geri gelirken, sıkışık trafiklerde on, yirmi, otuz, kırk kilometre hızlarda iki aracımız da saf elektrik ile sürüş keyfini sizlere sunmaktadır. Buradan sonraki hızlarda ise benzin elektrik birlikte çalışarak yakıt tüketiminizi düşürmektedir. Evet, genel olarak en çok aldığımız sorular iki araç arasındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Hangisini tercih etmeliyiz? Şimdi burada iki aracın karakteristik özellikleri birbirinden çok farklı. Ee, Renegade'de de Compass'ta da yedi kıtayı temsil eden yedili ön ızgara bulunuyor. Evet, ama burada Renegade hepimizin bildiği Wrangler Rubicon aracı, araç modelimizin şehirli versiyonu. Compass ise L E D farları, bagaj kapasitesi, en, eninin genişliği, Renegade'in iç yüksekliği olsun birbirinden farklı tarzlarda araçlar. Araçların teknik verilerine gelecek olursak öncelikle ikisinin de kırk sekiz litrelik bir yakıt deposu mevcut. İki aracın da motor ve şanzımanı aynı. İki aracın da yakıt ortalaması beş nokta yedi litre ile altı nokta bir litre arasındadır. Araçların birbirinden farklı oldukları noktalar ise Compass bin beş yüz beş kilo iken Renegade bin dört yüz yirmi kilo.
Compass'ın bagaj hacmi dört yüz otuz sekiz litre iken Renegade'in bagaj hacmi üç yüz elli bir litredir. Bugün yanımızda bulunan iki araç da Limited versiyondur. Compass model araçlarımızda üç tane paket bulunmaktadır. Longitude, Limited ve S-Limited. Bu araçlara ek opsiyon ve donanımlar satın alabiliyorsunuz. Renegade'de ise Longitude ve Limited olmak üzere iki versiyon bulunmaktadır. Yine iki versiyona da ek opsiyon ve donanımlar satın alabiliyorsunuz. Compass Limited aracımızda ek olarak Advanced paket, sürücü yardım paketi ve Panoramic Pack mevcuttur. Renegade aracımız ise Renegade versiyon ve ek donanımların hepsini bulundurur. Limited, ek olarak Premium Leather Pack ve Style Pack özellikleri mevcuttur. Bugün yanımda bulunan iki araçta da opsiyon ve donanımları gereği on dokuz inç jant bulunmaktadır. Araçların yerden yükseklikleri de yine en merak edilen sorulardan bir tanesi. Compass aracımız bir metre altmış iki santim yüksekliğindeyken Renegade aracımız bir metre altmış yedi santim yüksekliğindedir. Araçlardaki kullanım esnasında hissedilen ve gözle görülen en büyük farklılık ise Renegade model aracımızın iç yüksekliğidir. İki aracın da opsiyon ve donanımlarına geldiğimiz zaman ortak bulunan özellikler şu şekilde ki öncelikle Renegade'de en full paket, Compass'ta orta paket ek donanımlarla birlikte. Bunun altını çizmek gerekiyor. Compass'ın en full paketi S-Limited donanımıdır. Yanımızda bulunan araçların ortak noktaları şu an şu şekilde. Anahtarsız giriş çalıştırma, elektrikli katlanır yan aynalar, geri görüş kamerası, ön arka park sensörleri, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto, karartılmış arka camlar, panoramik tavan, arkada oturanlar için ferah bir görüntü sağlayan cam tavan, önde de sunroof mevcuttur. Aynı zamanda e, Compass'ta hayalet ekran mevcutken Renegade'in her versiyonunda analog ekranlar mevcuttur. Bunun da altını çizelim. Ayrıca araçlarımızda e, orta donanımdan itibaren L E D far mevcuttur. Compass modellerimizde standart L E D farlar bulunurken Renegade modellerimizde Limited ve üzeri modellerimizde mercekli L E D far bulunmaktadır.
İki aracı da test etmek, deneyimlemek için siz değerli izleyenlerimizi Erkay Otomotiv Bahçelievler Basın Ekspres showroomlarına bekliyoruz. Araçları gerçekten anlatmakla yetmez, birebir deneyimlemeniz gerekiyor. Hem sessizliğini, hem elektrikli sürüş keyfini ve özellikle de araçların ses yalıtım sistemlerini bizzat görüp deneyimlemenizi isteriz. Hepinizi Erkay Otomotiv Basın Ekspres'e bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.